Merhaba, ben Alper Konuralp. Alper ile Vue.js'in yirmi üçüncü bölümüne hoş geldin. Bu bölümde çalışmakta olduğumuz projeyi biraz ara verip slot kavramının detaylarına bakacağız. Ee, sadece bu bölüm değil, bir sonraki bölüme de sarkacak diye düşünüyorum ama en azından bu bölümde slotlarla ilgili biraz bir çalışma yapalım. Sonrasına ileride bakarız. Hadi başlayalım. Bu sefer Visual Studio yerine Firefox karşımızda. Bölüm öncesinde konuda biraz daha ileri gidebilmek için, bölümün de zamanını biraz daha kısabilmek için bir ön çalışma yaptım. Şimdi kısaca ondan bir bahsedeyim. Neler yazdım burası için, bu örnek için bir onu görelim. Sonrasında bu sistemi slotla beraber nasıl kullanabileceğimize bakacağız. O zaman hemen koda geçiyorum. Visual Studio'ya geçtiğimde şimdi üç tane label, text box ve drop down list şeklinde üç tane komponent geliştirdiğimi görmekteyiz. Bu komponentler çok basit. Yani label'dan başlarsak label'ımız şöyle bir komponentken text box'ımız şöyle basit bir input komponenti ve drop down listimizde yine şöyle basit bir select olmakta. Şimdi bunların birleştiği noktaysa AppView içerisinde şu taşıyıcılar. Yani şunların her birine bir taşıyıcı veya bir satır dersek gördüğünüz gibi bunlar üç ayrı taşıyıcıda işte ad, soyad ve yaşı alıyoruz. iki tane text box, bir tane de drop down listimiz var. üç tane de label kullandık. Ve bunların e, şeylerini, datalarını şurada tutuyoruz. Yaşları da tanımlayabilmek için şöyle bir kod yazmış olduk. Bu şekilde sayfamızı hazırlamış olduk ve görüntü olarak da şu görüntüye ulaştık. Şimdi her zaman olduğu gibi bu arkadaşı ben yine şuraya alayım. Şunu da sola alayım ve kodumuzda biraz çalışmaya başlayalım. Bu arada neyse tamam, böyle kalsın. Şimdi buradaki sıkıntı veya sıkıntı değil esasında da hani dokunabileceğimiz yer neresi? Esasında dokunabileceğimiz yer şurası. Şimdi buna dikkat edersek bunlar bir kere ortalanmış durumda. Bir formda ortalama çok istediğimiz bir şey değil. O yüzden sanki bu divlerin C S S'lerini bir değiştirmemiz gerekiyor. Bunu text right. Bunlar pardon, left'e dayalı olması lazım. Sola dayalı olması lazım. O yüzden text left diye bir eleman alıyorum ve şurada nokta text left class'ını yazıyorum. Bunun içerisinde yapmak istediğim şöyle, maalesef burası Sass'ı doğru olarak algılamadığı için text align left olarak tanımlıyorum ve kaydettiğimde hemen sola dayandığını gördük. Aynı şekilde diğer elemanları da yapmam lazım. Bunu alıp kopyalıyorum. Bak, dikkat edersen hemen kopyacı zihniyeti başlatmak zorunda kaldık. Neden? Çünkü bunların hepsini ortak bir yerden yapmıyoruz. Yani her biri ayrı ayrı elemanlar ve bu elemanların birinde yaptığımız değişiklik, daha doğrusu genel olarak yaptığımız bir değişiklik her birini etkilemiyor. O yüzden ben bunları ne yapmam lazım? Bir yerde toplamam lazım. Zaten yakın bir şeyde, şemada duruyorlar. Hepsi div ile başlıyor. İçinde bir tane div var. Şey bir, bir tane label var ve altında da bir komponent var. Yani bunu şöyle yapmak mümkün. İşte text box için bunu özelleştirip işte label'da text box'ın içerisine koyup bir text box'ı kendi başına bir komponent olarak yapabilmek mümkün. Veya az sonra anlatacağım şekilde bir slotlu komponent yapmak mümkün. Şimdi bunu bir taşıyıcı olarak düşünelim ve bu taşıyıcının içerisindeki şu kısmı, yani taşıyıcı komponent olarak sadece text box haricindeki kısma sahip olsun. Şimdi bunu nasıl yapalım? Hemen yeni bir e, şöyle kopyalayayım. Hali hazırda var olan bir elemanımızı, şu elemanımızı kopyalıyorum. Ve bunun adına da diyorum ki component container olsun ismi. Uzun bir isim verdim ama neyse, bakarız, sonra değiştiririz gerekirse. Evet, component container isminde bir elemanımız olacak. Bir tane private text özelliği olacak. Ve buradaki kodu, şu kodu nerede? Şu da olabilir, fark etmez. Bir kere bir kopyalıyorum. Ve bunun içerisine şuraya yerleştiriyorum. Şimdi burada div'de yapacağım herhangi bir class değişikliğini direkt buraya uygulayabileceğim. Şu text'i de artık buradan değil de text ismindeki şu prop'tan al diyeceğim. Tabii sonrasında şurada bir text box gözüküyor. Bunu kaldırmam lazım.
Güzel. Şimdi bu benim için temel olarak bütün elemanlarda kullanılabilecek olan yapıyı sağlamış oldu. Tek sıkıntım ne? İşte tam bu noktaya bir dışarıdan bir şey verilebilmesini istiyorum. Yani komponent dışarıdan bir yapıyı alıp burada gösterebilsin, şurada gösterebilsin istiyorum. Bunun için de bir slottan faydalanıyoruz. Bu slotu da şuraya slot olarak yerleştirmem mümkün. Bu tabii bunun detayları var ama şimdilik biz bu noktada kalalım. Slotumuzu hazırladık, koyduk buraya. Güzel. Şimdi bunu nasıl kullanacağım? Öncelikle tabii register etmemiz lazım bu arkadaşımızı. Hemen bir registrasyonu halledelim. Şuradan ismini kopyalayacağım. Yazmak zor geldi. Uzun isim vermenin zararı. Diğerlerinin hepsini <laughs> yazdım. Bunda isim uzun olunca. Evet. Şunu da yaptıktan sonra artık container'ımız, e, content container'ımız bütün uygulamamız tarafından tanı, tanınıyor. Şimdi o zaman şurayı nasıl değiştireceğim? Burada bir content container oluşturacağım. Bu arkadaşa text olarak şunu geçireceğim ve içine de şu arkadaşı yerleştireceğim. Kaydettiğimde birebir yukarıdakinin aynısı sonuca ulaşmış oldum. Hatta şöyle, aynı yere baktıkları için birinde yazdığımız şey öbürsüne de otomatikman işler. Böylelikle kon, e, benim e, komponentimin içerisinde komponentimin içerisinde bir bölgeyi direktman git bunu dışarıdan tanımlanan şeyi buraya yaz diyerek tanımlayabildim. Böyle yaptığımda artık şu satıra ihtiyacım kalmıyor. Değil mi? Çok daha basit hale geldi bir önceki yazıma göre. Kaydettim. Teke düştü. Güzel. Diğerlerini de buna göre güncelleyeyim istiyorum. Şurada soyadı var. Soyadında da ilgili çalışmayı yaptım. Bir tane daha alıp bu sefer buna da yaşı giriyor olacağım. Şurası farklı olduğu için bunu da direkt kopyaladım.
Ve tekrar kaydettiğimde görselde herhangi bir değişiklik olmadı. Neden? Çünkü zaten bu arkadaş olması gerektiği gibi gözüküyor. Diğer şeylere bakalım. Mesela şuradan seçtiğimizde değişiyor. Ad soyad tanımları da geliyor. Yani herhangi bir sıkıntımız yok şu anda, istediğimiz gibi bu elemanı kullanabiliyoruz. Şimdi bu bize ne sağladı? Şunu sağladı. Biz burada ne yapmıştık? Bir text e, left diyerek bunu bir sola dayamıştık, değil mi? Ama sola dayadığımızda yine label'larımızın mesafesi aynı hizada değil ve bunlar beraber bir hareket yapmalarını istediğimiz bir elemanlar. O yüzden şurada yazdığımız şu atraksiyonu buradan alıp ben component content'in içerisine bir script olarak ekle şey pardon özür dilerim, style olarak olarak eklemek istiyorum. Evet, bunu ekledikten sonra herhangi görselde bir değişiklik olmadı. Hatta buna ne diyorduk? Şuradan bir kopya çekersem. Evet, şunu şöyle bir alayım. Tamam. Buna hatta istersem şuraya scoped diyebilirim. Şöyle diğer elemanı da kaydedersem. Evet, text left geldi. Neden bozuldu şimdi? Text left buradaydı. Scope dediğimiz için mi acaba? Şunu bir silersek. Evet, scope dediğimiz için ama bu eleman bütün hepsini uygulanıyor. Tamam, şöyle yapalım. Bizim buradaki divimiz şöyle div yazıp bunun içerisine bunu alırsak. Yok, beceremedik. Neyse, çok da sıkıntı değil. Şöyle düşünebiliriz bunu. Div'in text left olacak. Ha, tamam. Yanlış planladık çünkü. Ama yine de şu scope'tan dolayı şey yapmıyor. Neyse. Çok problem değil. Şöyle yapabiliriz. Şimdi bunu bu şekilde yaptıktan sonra sola dayandığını gördük ama label'ların belli bir mesafede olmasını, belli bir uzunlukta olmasını istiyorum ki hepsi aynı sırada gözüksünler. Hatta bu divimiz içinde bir şey yapmış olalım. Hmm, nedir o? Şöyle yapayım.
Div için şunu uygula dedim. Bütün divlere uyguluyor şimdiden. Da buna bir çözüm bulmamız lazım ama neyse. Şöyle diyelim buna, container div, şu arkadaşın ismiyle bir class oluşturayım. Nokta class. Evet, tamam. Şu şekilde tanımladığımda, evet, neden görmedin şimdi arkadaşım sen bunu? Class buydu. Div'de class bu şeklinde tanımladık. Şöyle. Çok güzel. C S S tarafında bir zorlukla karşılaştık. Neyse. Çok da kafayı karıştırmayalım. Şu şekilde divimizi tanımladıktan sonra text'in align'ının left'e yapışmasını söyledim. Sonra burada yani C S S yazımından uzaklaşacağım ama şöyle daha da karmaşık hale getirmek istemediğim için divin içindeki label'ların diyeceğim. Divin içindeki label'ların width'i, uzunluğu atıyorum yüz P X olsun. Evet, almadı. Divin içindeki label dedik. Güzel. Şurayı bir refresh etsem yine gelmedi. Çok garip ya. Divin içindeki label. Tamam. Div'de text align left geliyor. Divin içindeki label'da ha genişli, evet, label'ın tipiyle alakalı inline block yaparsan çözersin bunu diyor. Tamam. Display inline block olarak tanımlarsak, evet, şimdi şöyle hepsini aynı hizaya çekmiş olduk. Şimdi bir de biraz çevreden bir boşluk yapmak istiyorum. Margin dediğimiz arkadaşı kullanalım. Bir beş piksellik margin verelim. Şöyle biraz daha açılsınlar. Tamam, güzel. Bu şekilde tek bir yerde yaptığım bir değişiklik otomatikman bütün bu komponentten türeyen elemanları etkiliyor. Güzel, istediğim özelliklerden bir tanesi buydu.
Bu şekilde scope'umuzu, slotumuzu tanımlamış olduk ve slotun içerisine de dışarıdan nasıl bir veri veya komponent aktarabileceğimizi de gördük. Hemen hızlıca tekrar bakarsak şu bizim komponentimizdi. Komponentin halihazırda başka elemanları var. Bunlar prop'lar olabilir, datalar olabilir. Artık o bize kalmış bir şey. Ama işte bu label'da yazacak yazıyı şuradan text prop'uyla alıyoruz. Sonra kontrolün içerisindeki o slot alanına yazılacak şeyi de buna default slot alanı deniyor. Çünkü ismi yok. O yüzden de default diye geçiyor. O alana ne yazmak istiyorsak elemanın child'ı olarak tanımlıyoruz. Şurada olduğu gibi. İçerisindeki elemanlar olarak tanımlıyoruz. Bu sayede Vue şunu biliyor. Bu komponent var. Komponentin içerisinde bir slot var. O slotu bu child'daki elemanlarla dolduracağım. Bu sayede elimizde esasında biraz eleğe benzer bir mekanizma var. Eleği komponent container olarak düşünürsek eleğin üzerindeki delik, deliklere istediğimiz elemanı yerleştirme şansımız bu şekilde olmakta. Hatta bunun bir üst noktası bu elemanları isimlendirerek birden fazla delik kullanabilmemiz. Böylelikle istediğimiz yere istediğimiz şeyi yerleştirebiliyoruz. Mesela şu anda biz bir label kullanıyoruz ama başlık olarak label yerine farklı bir komponent koymak da isteyebilirdik. Bunu da ayrı bir slot olarak tanımlayıp o slotun üzerinden istediğimiz atraksiyonu yapabiliriz. Dediğim gibi slotlar biraz uzun bir mevzu. O yüzden bu bölümlük burada bırakalım. Bir sonraki bölümde slotların diğer özelliklerini inceleyeceğiz. Sonra bunları tamamladıktan sonra bunu bizim komponentimizde hazırladığımız o projedeki komponentlerde nasıl kullanılabileceğini tekrar inceleyeceğiz. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.